Ha ben okuyayım mı, kazanmayayım mı? Kadınlara, kızlara aman ya Rabbi! Asla! Hele ki buluğa ermiş bir kadının kızın erkeklerle karışması, oturması, görüşmesi, çalışması, okuması caiz değildir. Caiz diyenin alnını karışlarım. Ahirette görecekler bu kadar milleti günaha soktuklar. Ahirette görecekler. Kadın kız olmaz. Fitne. Olmaz böyle şey. Böyle İslam yok. Tak başörtüyü git istediğin yere. Tak türbanı gir istediğin çalışmaya. Yok böyle bir din. Vallahi bunlara fetva verenler ahirette cevap veremezler. Nasıl kadın erkeğin suratına bakıyor, onun eline bakıyor, ayağına bakıyor. Nasıl bir şey bu? Nasıl bir din bu? Ben size takvadan bahsetmiyorum ha. Fetvadan bahsediyorum. Takva daha da ileri. Fetva yok. Şimdi ikinci, nereden geldik buraya ya? Allah Allah! Var bir zuhurat bu işte. Ben doğruyu demiş olayım, şu kayıtlara geçsin. Ahirette ben Allah'ıma hesap vereceğim. Bitti.
Ben televizyonlarda efendim kadınla şey yapmayan, e, görüşme yapmam diyen vatandaş hastalandığı zaman kadın hemşirenin önünde e, videoları, resimleri var.
Evet.
Bu ne çelişkidir ya Rabbi? Bunlar aklını da kullanmıyorlar. Aklını kullansalar zaten bu hale düşmezler.